Merhabalar, Bengül'ün Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene ipimi tığımı aldım geldim. Şöyle artık iplerim vardı. Yeleklerden e, kalan iplerim. Şimdi sizlerle güzel e, bir model çalışması yapacağım. Ben Alize iple yaptım. E, yelek olarak yapacağım. Model olarak anlatacağım. Siz isterseniz e, bebek battaniyelerinde, liflerde, e, şallarda, yeleklerde kullanabileceğiniz bir model olacak. Çok güzel, çok da gösterişli de durdu. O zaman birlikte sizlerle de yapımına geçelim. Ben şöyle zincirlerimi çekiyordum. Sizlerle birlikte zincirimi ben de çekeyim. Ee, kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Şöyle e, zincirlerimi çekerken biraz gevşek çekeceğim. Abone olmak ücretsizdir. Zil simgesini de açık hale getirirseniz hemen video yüklediğim videolardan hemen haberdar olursunuz. Şöyle tığımın başına aldım ve üç tane saydım. dördüncü zincirin içerisine bir tane ikili trabzan yaptım. Tığımın başına aldım. Yanındaki zincire böyle yan yana birinci sıramı trabzanlarla bitireceğim. Tabii ben model anlattığım için bu bir tane bir sıra trabzan yapacağım. Eğer siz yelekte kullanacaksanız bu lastiği ikiye üçe çıkartabilirsiniz. Lifte kullanacaksanız bir tane de yeterli. Bebek battaniyelerin için gene aynı bir tane yeterli. Hangi amaç için hangi modelde kullanacaksanız hangi şeyde ona göre ayarlayabilirsiniz. Battaniyede kullanacaksanız battaniyenin ebatı da bir metre zaten. Ölçerek zincirinizi biraz fazla çekersiniz. Daha sonrasında zaten zincirin fazlalığı kesilir. Ama şimdi ben yelek olarak anlatacağım sizlere. Yeleklerde de kendinize uygun olan yeleklerinizden varsa ölçerek zincir üzerine başlayabilirsiniz. O zaman ben şöyle trabzanlarımı yan yana trabzanlarımı yapayım. Daha sonrasında üstünün modeliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, zincirimi kestim. Gel, e, zincirimle şöyle trabzanlarımı yan yana yaptım geldim. E, şimdi diyebilirsiniz zinciri nasıl keseceğim, kestiğim zaman sökülmez mi diye düşünenler için de şöyle göstereyim. Bir miktarını kestim ve şöyle sık çektiğim zaman zaten burası sıkılaşıyor, gene aynı. Şimdi ne yapıyoruz? Modelimize geçelim artık. Böyle trabzanlarınızı yaptıysanız bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bir tane atlayıp bir sonraki yere şöyle bir, iki. Diğerini çekmedim. Bir sonraki yere bir, iki, diğerini çekmedim. Ve bir sonraki yere bir, iki defa da ve sonra hepsini birlikte kapatıyorum. Bir zincir çektim. Şöyle tığımın başını doladım ve şöyle buraya bir, iki, üç ve dört tane fıstık yaptım ve kapattım. Fıstıklar e, büyüklüğü kendinize kalmış bir şey. Tığımın başını doladım. Bir tane atladım. Bir sonraki yuvaya iki tanesini çektim. Tığımın başını doladım. Önce bir, sonra bir çektim, bıraktım. Tığımın başını doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine önce bir, sonra bir ve sonra şöyle hepsini birlikte ve ikisini birlikte çektim. Sonra ne yapıyorum? Tığımın başını doladım. Şöyle yaptığımız zaman delik olduğu için şuradan ikisini birlikte şöyle geçiriyorum ve buraya da tekrar trabzanlarımın olduğu yerin buradaki yuvaya üçlü, dörtlü fark etmez fıstıklarımı yapıyorum. Benim ipim ince olduğu için ve şöyle bıraktım. Tığımın başını doladım. Bir tanesini atladım. Bir diğer trabzanın tepesine bir, sonra bir. Tığımın başını doladım. Bir sonraki trabzana tığımın başını doladım. Bir sonraki trabzana önce birini, sonra birini. Sonra hepsini, sonra kalan ikisini birlikte çekiyorum. Bir tane zincir çekeyim. Şöyle tığımın başını uzattım. İlmeğimi şöyle ikisini birlikte bir, iki, üç ve dört tane fıstık yaptım. Hepsini birlikte çektim. Tığımın başını doladım. Bir tane trabzan atladım ve ikinci trabzana önce birini sonra birini çektim. Tığımın başını doladım. Bir sonraki trabzan. Önce bir tane, sonra bir tane, bu şekilde. Üçlü, bir, bir ve önce burayı, sonra iki tanesini birlikte çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Trabzan, tığımın başındaki ilmeğimi uzattım ve şöyle ikisini birlikte bir, iki, üç ve dört. Topladım fıstığımı, kapattım. Tığımın başını doladım. Tekrar bir tane atlayıp bir sonrakine. Birinci sıramız bu şekilde devam ediyor. Ben yapayım.
Şöyle ikisini bir topladım. Sonra kalanı. Bir zincir çekiyorum. Daha böyle sık dursun diye tığımın başını uzattım. bir, iki, üç, dört. Birlikte kapattım. Bu şekilde yapayım. Şöyle son yere geldim. Buraya da tekrar şöyle ikili bir ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını doladım ve döndürdüm. Şuradaki yere iki defa da çekmiş olduğum yuva oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını doladım. Şuradaki aradaki yuvaya iki bir defa da çekmiş olduğum, şöyle bakarsanız iki defa da çekmiş olduğum trabzan. bir, iki, üç zincir, tığımın başını doladım. Şuraya atladım. Tekrar ikili bir trabzanlarımdan üç tane yaptım. bir, iki, üç zincir, tığımın başını doladım. Şuradaki iki fıstığımın arasına bir, iki, üç zincir, aralarda üçer tane çektim ve şuradaki fıstıkların arasına ikili trabzan yaptım. Şöyle göstereyim. İki tane de çekebilirsiniz. Üç tane de şuradaki yere, fıstığımı yaptığım yere bir, iki tane trabzanımı Şöyle yaptım. Tığımın başını doladım. bir, iki zincirimi, üç zincirimi çektim. Şuraya bir, iki tane zincirimi çektim. Pardon, orayı öyle yapmıyordum. Şöyle bir, iki, tığımın başını doladım. Bir sonraki yere bir, iki tane ve hepsini birlikte topladım. Şöyle ipimi uzattım. Hepsini toplamadan şöyle ikisini de bir aldım. Tığımın başını doladım ve şuradan tekrar fıstığımı yapmaya başladım. iki, üç ve dört. Kapattım. Tığımın başını doladım. Şuradaki trabzanlarımın tepesini önce birini, sonra ikisini. Önce birini çektim, sonra ikisini çektim ve tığımın başını doladım. Önce bir tane, sonra ikisi. Şöyle devam ettim. İpimi uzattım. Şimdi buraya şöyle ikisini birlikte alıp fıstığıma devam ediyorum. bir, iki, önce bir tanesini, sonra ikisini tığımın başına dolayarak, sonra üç tanesini birden, geriye kalan ikisini de birlikte topluyorum. Şöyle oldu. Tığımın başını uzattım ve şuradaki yere tekrar bir, iki, üç, dört topladım. Önce bir tanesini, sonra ikisini kapatmadan trabzanlarımı önce bir tane, sonra iki, üç tanesini birden, geriye kalan ikisini birden. İpimi uzattım. Şuraya bata, battığım zaman diğer sırada delik oluşuyor arkadaşlar. Onun için şöyle ikisini birlikte toplayarak yaparsak delik oluşmaz.
Üç tanesini birden, ikisini de birden. Modelimiz şöyle fıstıklı oldu. Ben bir sıra daha şöyle yapayım. Daha sonrasında modelimiz tam ortaya çıksın. İpler simli olduğu için bazen simlere takılabiliyor. Evet arkadaşlar, şöyle ben bir iki sıra daha gittim ve geldim. Modelimiz bu. Şöyle yakınlaştırayım. Ekran görüntüsü almak isteyenler varsa alabilirler. Gerçekten güzel. Şalda, bebek yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, bebek battaniyelerinde kullanabileceğiniz bir model. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Sizler de benimle birlikte başlamışsınızdır. Kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarla da beni desteklerseniz çok sevinirim. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.